Doğrusunu o bilir Cevdet Bey. Eğer Tanrı bu gece bizim yanımızdaysa teslimat sorunsuz bir şekilde gerçekleşir ve planım işlemeye başlar.
Teslimat için önünüzdeki engelleri kaldıracağız. Ama bazı endişelerim var.
Akıncı denen adamı mı kastediyorsunuz Cevdet? Onunla ilgili bilgilere ulaşabildiniz mi?
Devletin adamı olmadığı aşikar. Fakat güçlü bağlantıları olduğunu düşünüyorum.
Bizim için çok küçük bir mesele. Umarım bu gece kendisi ortaya çıkar. Biz de gerekeni yapıp onu sonsuzluğa uğurlarız. Endişelenecek bir şey yok. Siz şu Akıncı denen adamı çok ciddiye alıyorsunuz Cevdet.
Zekanızı hakaret gibi düşünmeyin. Sadece hatırlatmak için söylüyorum. Burası İstanbul. Kibrin kül olduğu yangının başkenti.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.